Facecam'i açmak istiyoruz. Açtık. Merhaba arkadaşlar, ben Samet Yüksel. İkinci El Krallığı'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Kaçıncı bölüm mü lan?
12 bilinmeyen bölüm arkadaşlar bu.
Neyse.
Allah kahretsin gözüküyor.
Dur lan, sesini aç. Ses uyarısı geldi, pardon.
Su suya geliyor, özür diliyoruz.
<laughs> Fulli.
Devam ediyoruz.
Ben gidiyorum lan.
Arkadaşlar facecam'i açıyorum artık.
Bir yorum demiş ki abi Facebook'unu aç.
Eymen Şeker kankam, bir dakika. Eymen Şeker kankam, seni çok özledim. Çok iyi birisin. Tamam, başlayalım.
Yuuu. Neyse ben gidiyorum ya. Allah'a emanet kardeşim.
Kaç gündür video atmıyorum. Allah kahretmesin, facecam uzun yüzünden. <laughs>
Ekranı nasıl ekranı öyle karartırım. Neyse ben gittim Allah.
Arkadaşlar bir dakika, kulaklık çıkacağım. Şöyle daha iyi mi?
Ha.
Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum. Kaç gündür kısa videolar atıyorum.
Short.
Shorts. Çok iyi.
28 abonesin. Ne düşünüyorsun?
29 olduk.
Ne Ankara'da lan? 28.
29 olduk.
29 mu oldu?
29 olduk. Yeni kulaklık aldım. Nasıl?
Samet o senin benim kulaklığım.
Arkadaşlar abim hediye etti. Ama videolarda kullanacağım sadece.
Ha tamam.
Benim eski kulaklığı verelim. Versene eski kulaklığı ya.
Hayır ya, benim kulaklığım bozuldu. O kulaklığı ev orijinal de mi bozdu ya? Ne biçim çocuk. Gittim çakma aldım kendime. Orijinal.
Çarpma like. Var var.
Sen bir şey diyeceğim. Sen öyle konuşurken sen şu an oynuyor musun? Gittin orijinal kulaklığı bozdun.
Oynuyor mu oynuyor?
Gittim çakma aldım senin yüzünden. Çakma Samet. Tamam yeter, adam böyle dedikçe çok şey oluyor.
Çok garip geldi değil mi? Arkadaşlar şeye başladık.
Ne?
Tatil.
Tatil!
Yeni videolar.
Evet, yeni videolar geliyor.
Yeni seri.
İnternetimi bitirdim lan. 610 bilmem kaç megabaytım kaldı lan senin.
Özür dilerim.
Gittin Burak canlı yayını izlerken şey yaptın lan. Harcadım.
Arkadaşlar canlı yayın izliyordum. Dedim ben niye video çekmedim be. Özledim arkadaşlar.
Neden de? Çünkü 614 megabaytım kaldığı için. Megabayta düşürdü internetim hemen. Öyle yani.
Benim suçum yok. Benim suçum hocam.
Benim suratımı gösterirsen senin kafanı kırarım ha. Ben görünmem. Bilinmez sonra abone olsunlar.
Abi zaten bıraktın ki ya. Sen bıraktın mı?
Yo bırakmadım. Devam edeceğim de.
Video atamıyorum.
Yok bir daha atmıyorum. Tek edit falan atıyorum. Ve küçük bir sıkıntı işte falan fistan.
Abi şey editçi kanallar da var artık öyle.
Ne?
Edit atan kanallar öyle şeyler varmış.
Ha.
Bizim arkadaşımın mahallesindeki çocuk sadece edit atıyormuş.
Ne yapayım?
65 abone.
Ben gidiyorum. Böyle bir şey görmedim ya.
Sen edit at sadece o zaman.
Yok ben edit attım, 11'e çıktım, sonra 10'a düştüm.
Niye video atmadın? Onu öyle kardeşim.
Evet video atmayı bırak. Sıkıldım. Telefon aldıktan sonra.
İyi.
Atacağım da Samet sen de bir ajan craft yaptım. Var ya 1 milyon mod kullandım.
Oo abi niye spoiler verdin ya?
<laughs> Videoyu kapat.
Arkadaşlar bir kafa video ya hocam.
Videoyu kapat.
Hocam video sana yedi. Arkadaşlar
Ajan craft.
Ajan Craft yakında çekiyorum.
Samet yapıyor. Benim bulduğumuz modlarla yaptık işte.
Evet yaptım. Birkaç.
Bu ilde ben yapıyorum. Şeyini ben yapıyorum. Orduyu ben yapıyorum. Her şeyi ben yaptım.
Arkadaşlar yeni seriler.
Bir haftamı aldı ha.
Oğlum abi video çektim ya, aklıma bir seri geliyor şu an.
Ne? Ne?
Arkadaşlar beynim birazcık zorlanıyor. Acaba bir gerçek hayat diye bir seri mi çeksek ya? Gerçekten diyorum.
Hayır.
Gerçek hayat diye bir seri.
Hayır, hayır. Sen var zaten.
Yok ya.
Bir tane yaptım zaten. Bir tane var. O da Samet kafasına giriyor. Bazen giriyor, bazen girmiyor. Bir de parayı zümrüt yapmış bu çocuk.
Tamam.
Böyle işim ben.
Bazı arkadaşlar şey ya.
Bazen giriyor. Koskocaman şehir yaptım neredeyse.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir tane daha spoiler verelim mi?
Ne spoiler oğlum ben.
Bir spoiler daha patlatıyorum. Kimse bunu söylemedim kaç yıldır.
Evet.
Arkadaşlar bir spoiler patlatıyorum.
Ne?
İnşallah olabilirse yapacağım.
Ne? He.
Vampire Craft gelecek.
Nasıl yapacaksın oğlum?
Oğlum inşallah olacak ya.
He.
Kuzenimden yardım isteyeceğim.
Ha, kuzeyin bilgisayarına yapacağım.
He o da. Çünkü telefon kaldı.
Ama şu an şey değil yani.
Düşünüyoruz.
Düşünüyoruz. Ama şu an ajan her şey hazır. Tek FPS sıkıntısı var.
Aa şu.
Küçük bir
Evet arkadaşlar biz bir kez abimle biz çektik videoyu. Arayı sildik bir daha yaptık.
iki kere üç kere sildik yaptık, sonra da olmadı modu boş ver dedik, yapmadık.
Aranayı falan ben arana satın aldım.
Ne? Ne yaptın?
Arana satın.
Kaç liraya aldın lan?
90. Ucuz ya.
Sen Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar 90 liraya aldık. Ama arkadaşlar
Neyi 90 liraya aldın?
ya şey aldık ya Ajan Craft'ı.
Ben yaptım ya.
Doğru arkadaşlar ya.
Ya 90. Ha bir de 90 falan dedim de bana bir 90 100 lira borcum var.
Uyduramadım işte.
Bana öde lan onu. <laughs> Oğlum kardeşiz la yürü gitsin. Neyse.
Ya yürü git abi. Arkadaşlar facecam nasıl? Kare mi olsun, yuvarlak mı olsun?
Kardeşim yani biraz yuvarlak bence iyi.
Yuvarlak kötü.
Kafan gözükür tek. Arkan göz.
Arka planı nasıl? Beyaz.
Yok şey kumbeci değil miydi bu?
Ne?
Kumbeci duvar değil miydi?
<laughs>
Ulan gittin. Neyse boşver, bir şey demiyorum. Lan sus.
Yo ben bunu.
Sus.
İyi.
Ha, ya benimkiler bir şey falan diyordu ya, neyse.
Hayır arkadaşlar çok özür.
Neyse sen oraları biz keser.
Girme girme.
Neyse keser keser.
Arkadaşlar kuzenimin abi kanalını söyleyeyim.
Hayır. Hayır.
Senin kanalı.
Yok onu da söyleme. Onlar bulur belki. Bilinmeyenim ben. Bak arkadaşlar ben videodayken <clears throat> şeyler falan söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bazıları şey kilit şey işte ya ipucu.
He diyorsun.
He diyoruz.
Vay. Arkadaşlar tişörtüm nasıl? Kaç yazıyor?
93 yazıyor.
93 numaralı arkadaşlar.
Tamam. 93 numara nerenin plakası?
İzmir.
Yalanına tüküreyim.
Ankara mı?
Nereden bileyim?
Biliyorum bilmiyorum. Sen ne soruyorsun kardeş?
Ne bağırıyorsun lan?
Bir tane.
Samet'e vereceğim.
Ha.
Bekle sen video sonra yersin.
Ya arkadaşlar neyse. Açık attı mı? Bir şey biz konuşmaya daldık, açık attı mı ki gitti.
Allah seni ne yapmasın.
Allah. Ay ma. Elmas mı? Ya arkadaşlar bazı abi fakir craft zengin ne oldu?
Yok öyle bir şey diyen yok.
Zengin fakir arkadaşlar şu oldu.
Ne oldu?
Gelecek de şu an şey Roblox oynuyoruz ya.
Hı. Hı hı.
Biz Roblox oynuyoruz ya oyunu.
Role play.
Roleplay.
He.
Hadi oynuyoruz da aklıma fikir gelmiyor artık çekmelik. Ay çekmelik fikir gelmiyor.
Benim fikrim var. Balıkçı dükkanı aç.
Yani ne?
Balıkçı dükkanı aç.
Harbi güzel fikirler.
Balık tutarsın bir hafta. Sonra şey yaparsın.
Bak neyse.
Satarsın.
Neyse abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben bir şey fark ettim.
Ne?
Benim 17 binim vardı. 18 binim var.
Neden bahsediyorsun lan?
10 bin video ilk başladı 15-16 binim vardı. 17 bin 18 binim var.
Şu an kameraya gözükmeden bakıyorum. 18.000 mi? Oğlum sen o kadar fakir misin lan?
O kadar fikir.
Oğlum bilmeyen son eksiler 600 falan ya.
Bir şey sana 5000 ki.
Ulan kanalı söyleyeyim yanlışlıkla. Hı.
Abi tam burada keseriz keseriz.
Ne kesmesi kardeşim değil mi?
Okay. Arkadaşlar yine iki kanal. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum.
Ha.
Bazen böyle abimle videolar çeksek mi? Yani oyunda değil.
Hı.
Böyle yanında gülüp şey verelim size, sporda falan verip konuşalım, gülelim, eğlenelim yapalım mı? Devam edelim mi abi?
Zaten yapıyoruz böyle.
Bir şey yapalım mı bir gün daha?
Yaparız, her videoda yaparız.
Her videoda yapalım be ya. Birkaç videoda arkadaşlar bazen
Ha bir de bir şey diyeceğim. Bir dakika. Videoyu kapağı like atmadılar bana ne?
hayır dur. Atmıyorum seriyi. Arkadaşlar vampir, ajan, bilmem kaç Ay.
Sen gözükmüyorsun ki kamerada. Hı.
Arkadaşlar ajan, vampir.
Ne gelecekse gelsin. Yani zengin, fakir falan. Yeni bölümde istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Yeni seviye.
İstemiyorum lan. <laughs>
<laughs> Kanalıma abone, bildirimleri açıp, like atıp bu video kaç like bekliyoruz?
5. 10.
Tam hoppa. Cu.
Bak benim eski hesaplarım var. Neyse neyse. Eskiden Emir oyundaydı. Ne günlerdi be.
Emre oyunda. Burak oyunda çarpması. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey daha diyebilir miyim?
Ne diyeceksin ha?
İsmimi değiştireyim yoksa kalsın mı?
Kalsın kalsın, bence kalsın.
Yoksa soyadımı mı koyayım?
Yok koyma. Hı. Eğer soyadın kullanılırsa kötü olur bence.
Yani kimse beni bulamaz artık diyorum.
Hı.
Kapak fotoğrafım nasıl?
Donaca.
Bir iki logo çok güzel oldu arkadaşlar.
Aa doğru, logonu değiştirdik biz.
Kurt logosu ekledik arkadaşlar.
Ne yapayım? Arka tarafta hala arka resim hala Clash of Clans mı yoksa normal aslan şeklinde mi?
Bir dakika. Aslan. Ay kurt o. Aslan değil kurt pardon.
Kurt muydu aslan mıydı karar veremedim.
Kurt kurt. Arkası kırmızı.
Yelesi var ya, aslan o.
Ne? Aslan mı o?
He.
Beynim yani.
<coughs> Ölüyor.
Abi şimdi video dışı. <laughs> Arkadaşlar. Hadi böyle çekelim be ya. Güzel oluyor.
Ha bir şey diyeceğim.
Şimdi ben kaçıncı dakikadayım onu da bilmiyorum.
Yazıyor ya kenarda.
Yok yazmış.
Neye yazmıyor?
Ya bakma. Çıkacaksın yanlışlıkla. Bilmiyorum. Neyse zaten video bittikten sonra gözükür.
Bir de videoda değilmişsin. Neyse.
Gözükeceksin. Saçın gözüktü.
Bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar abim şey.
Sen o dakikayı düzelt ya.
Ergen. Ne?
Kenar Mobze'nin M'sinin altında olacaktı. Sen gittin değiştirdin. Şimdi şeyin altına galiba. O kameranın altına gitti.
Harbi. Ha kamera yüzünden olabilir. Kamera istiyorsan çekelim. 11 dakika.
<laughs> Sen istersen o kamerayı diğer tarafına koy.
Harbi alalım şu. Sağ tarafımı aldım. Ben sağ mı lan bura?
Ha, sen sağını solunu karıştıran elini.
Sağ evet.
Neyse hadi biz.
Ama şimdi ben çarpıya da basamıyorum.
Niye?
Ya boş abi biz dakika sonra gözükür.
Yok. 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 İnsan bir sessiz gelir. Allah seni ne yapmasın. Ya.
Ya abi niye istemedin ya?
Ama ben sana ayarlıyorum ya.
Bir tane onu etmiyor.
Neyse. Ben sana dondurma.
Neyse. Samet.
Arkadaşlar.
Artık videonun sonuna gelelim mi?
Bence gelelim be ya. Like atmadıysa da ayıp etmemişler midir?
Ayıp etmişlerdir.
Bayağı ayıp etmişsiniz.
Kaç? 30 olursak ne yapıyoruz?
30 olalım. Ajan Craft geliyor.
Evet, 30 abone de Ajan Craft. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar. Ama bir... <laughs>
Sen bana ne dedin? Sen bana ne dedin lan?
Aa! Neyse.
Hak ettin öyle şey yani.
Neyse. O zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik.
Samet gözükmüyorsun. Ben seni buradan bile görüyorum ya.
Allah. Hayır arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla facecam video istiyorsanız video beğenip kanalıma. Aa, bir şaka.
Arkadaşlar ben arkadan bir şeyler yapıyorum da mesela el hareketi falan fistan yapıyorum da o şak şak sesler oradan geliyor.
Hoşçakalın. Yapma.
Ben burada alkışlıyorum.
Hoşçakalın.
Böyle bir tane çekeceğim.
Video bitti.